Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Bildiğiniz gibi herhangi şey huzurlu diyelim. Yeni yükledim daha. O yüzden bunu.
Benimkinde yüklendi.
Evet. Hadi oyna.
Ama burası neresi lan?
Bilmiyorum. Ba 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 löp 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 löp.
Şimdi başlıyorum.
Yusuf, umarım bu videoyu görürsün. Sen de sesli video çek ya. Benim daha 0 abonem var. Yani hiç abonem yok. Senin ise 20 abonem var. Söz vermiştin 20 abonede sesli video yapacağım diye. Hadi o zaman. Seni bekliyorum.
Abi bak. Murathan eski yazıyor seninkinde.
Çünkü adını ben koydum. Yani benim hesabımdan oynuyorsun.
Evet.
Şimdi
Hani senin Murathan eski hesabından var ya. Senin hesabından oynuyorum işte.
Hemen ağacı kırarak.
Şimdi sabah oldu.
Tamam.
Aa,
Denemeyi başlattık.
zıplama.
Kahraman.
Uy, uy.
Hadi ağaçları kır da.
Abi bak. Bak kuş var.
Kuş değil o, papağan. Yine aynı şey de. Yine de öğren. Hadi kahraman. Şimdi ağaç kır.
Ben şu an böyle kaçacağım.
Açma abim, niye deli kaçıyorsun?
Şey bulmaya çalışacağım.
Ne bulmaya çalışacaksın?
Küçücük kay. Küçücük kayıt bulacağım ya. Aa bak. Ne buldum?
Evet. Hemen kendimize.
Lan bilmiyorum. Evet.
Hayır, kazma yapamadık.
Evet, atladım.
Nasıl kazma yapamadık? He doğru, tamam.
Da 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 da.
Ana kedi.
Hoppala.
Köpek.
Köpek mi buldun sen?
Evet. Gitme gel, acıktım. Seni yemem lazım. Acıkmadın da.
Oğlum ya köpekle yenilmez.
Her öldürdüm. İnek inek. İnek, inek yiyeceğim inek. Et sever misin sen?
İnek de yeni, at da yeni.
Kahraman et sever misin?
Hı?
Et.
Ben sevmem de. Ben birazdan yiyelim.
Kahraman et yemeği yok şu an evimizde.
Şimdi buraya koyacağım buna. Allah. Ama ne oluyor?
Ne oldu?
Kakağını koydu.
Çünkü çok şeydesin, çok derindesin. Bakalım burada bir yerlerde maden vardı. Hep beraber bulalım.
He, tamam.
Bu ne? Ana küçük at. Çok tatlısın. Aha. Allah bismillah.
Ben bir bomba alacağım. Buraya patlatacağım.
Kahraman bunu da öyle yapamazsın. Hayatta kalma modundasın.
Şimdi bunu alıyorum. Tamam. Şimdi buraya
Bir günde iki video. Çok normal.
tekrar koyacağız.
Aa kömür. Kömür çok güzel. Çok güzel. Allah bismillah. Yeni şey yapma tarifi açtı. Bu deneme modu olduğu için çok bir şey olmadı. Aha demir. Hemen şurada bakın arkadaşlar. Yuvarlağın içinde. Aha burada da var. Hemen ilk önce, ama ilk önce bunları alamayız. Çünkü taştan kazma yapmadık. Kahraman dikkat et kafana abicim.
Hı.
Hemen şuradan Allah bismillah. Niye öyle kastı?
Ben şu tarafa gidiyorum.
Ha. Kahraman abicim elinle niye taş kırıyorsun? Tabii ki de çok Vuleç izleyince özgüven kazanıyor.
Burası evim değil abi.
Kahraman sen Vuleç mi izliyorsun?
Yok.
İzliyorsun.
Yok.
<laughs>
Tamam. Böyle kıracağım.
Allah.
Bu mantıkla öyle de yapabiliriz tabii. Köpek evimizi korur. Kedi de ortalıkta koşturup fare yakalar. Ya küçük kardeşler sadece simit yer ve çizgi film seyrederler. Ama Filya karşı çıkmış ve demiş ki ben sıkıldığım için çizgi film seyrediyorum.
Bir fırın yapalım.
Üstelik çocukların faydaları var mı?
Helal helal kahraman.
Ne faydaları varmış mesela? Mesela tüm coğrafya kahvaltıda yedim.
Evet, kalp dilimi.
Tabağımı süpürdüm. Hiçbir israf olmadı yani.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bu kalp dili kendime koydum.
Allah düşüyordum.
Modern sesimle bir şey yapmasına yardım ettim.
Ya ben bu
Evet, orası öyle.
şeyi nereye koymuştum ya?
Bebekler de fare olur.
Heh, buradaymış.
Peki küçük bir kız kardeş nasıl olur?
Abi
İyi.
Efendim.
ben buradan nasıl çıkacağım ya şimdi?
Ver.
Nasıl bakalım.
Dur bir dakika kahraman yok artık.
Nedense bir anda korkularından arınmış.
Yok artık.
Erkek kardeşim olsun bari.
Sen ne?
Erkek kardeşler çok eğlencelidir. Sıkılmanıza asla izin vermezler. Evet.
Helal helal.
Terk edilmiş bebek.
Ah, hadi ama alsana. Hadi. Hayır. Alamadım.
Başardım.
Evet başardım ama.
Yok artık 7 tane toprak. Tamam.
Ver.
Al karma, şimdi ağaç kır.
Aç konuda sevmem gerekiyor.
Ama görevim bu.
Merhaba. Kim var orada? Merhaba.
Fırıncık.
Seni mutlaka kocayla tanıştırmalıyım. Ben havuza gittim.
Fırın.
Bay bay.
Aferin.
Ben havuzumun içinde olacağım. Anne. Abi bak balık.
Hı hı.
Balıkla saldırıyor. Havuzun çok tatlı.
Bir balık sana ne yapabilir?
Ay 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 ay. Ay canım. Vallahi canım. Vallahi canım.
Ne oldu?
Canım ölüyor.
Çünkü suda çok duruyorsun.
O neydi lan? Vallahi o neydi?
Yanlış yapmışım ya.
Kuluçkaya yatırmalıyım. Kocayı sakın kocaya oturayım deme. Ve sen de bir an önce oradan çıkmaya bak. Ve ben de bir dışarı çıkıp bir içeri gireceğim.
Helal.
Evet. Yemek. Yam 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 yam.
Tamam da kahraman. Hı. Aa, demirlerimizi alalım.
Aa, bu kırıyor.
Efendim. Ne? Evet. Olamaz, akşam oluyor. Altın gibi bir şeyler bulmalıyım. Öyle olmaz. Hayır. Hemen hatta hemen şuradan yapayım.
Sen buna kuluçka mı diyorsun? Kuluçka için içeride kalmalısın, dışarıda değil. Tabii sonra halledeceğiz.
Meşale falan da yapamadım. Ne yapacağım?
Ben kuluçkayla kalmalısın.
Şimdiden. Korkutucu.
Evet, başardım. Zıplamıyor böyle.
Aferin.
Demek bu şekilde robot.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yiyeceklerimiz çok lezzetli.
Burada kalmayayım ya.
Hayır, çocuklar böyle şeyler yemez.
Hemen bir dakika sonra kaydı kapatacağım. Çok uzun bir video yapmamalıyım.
Hayır, çocuklar böyle yemekleri sevmez.
Hadi Allah. Hayır. Tamam.
Ne? Bu çocuklar için mi?
Ben elmas aramaya çıkmıştım. Görevimiz demir bulmaktı.
Çocuklar böyle şeyler yemeyi sever.
Zaten. Hayır, hayır. Hayır, hayır. <laughs> Bir bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz.
Ve şimdi de küçük penguenleri
Görüşürüz. Bay bay. Hemen bir